İcmaen, alimlerin icmasıyla, ümmetin icmasıyla asla dörtten fazlası caiz değildir. Bununla ilgili bir hadis var. Sahih bir hadistir. Sahabeden bir adam var. Gaylan İbni Seleme, Ettakafi diye bir adam. Bu geliyor Aleyhisselatü Vesselam'a. Müslüman oluyor. 10 tane eşi varmış adamın. Aleyhisselatü Vesselam ona diyor ki dördünü nikahında tut, gerisini boşa diyor. Boşuyor o da. Dörtten fazlasıyla evlenemez. Evet. Bir kimse diyor tek bir kadınla şehvetini gideremeyebilir. Bu durumda bir kişi de bir kadından sonra ikinci bir kadın ona mubah olur. Hatta dörde varıncaya kadar. Çünkü dört kadın herkes için yeterlidir diyor. Kifayet eder. Sadece çok nadir olan insanlar hariç. Bununla beraber dört kadın, bir ikinci kadın, üçüncü kadın, dördüncü kadın, dördüncü eş yani. Eğer kişi kendi nefsinden emin olursa, zulmetmemekten, haksızlık yapmamaktan, bir de haklarını yerine getirme hususunda kendine güvenirse, o zaman o ona mübah olur diyor. Eğer bunlardan birinde korkarsa, zulmetmekten, haksızlık etmekten korkarsa o zaman bir tanesiyle yetinsin. Bir tanesiyle yetinsin. Veya elinin altındaki cariyelerle yetinsin. Bugün de o olmadığına göre bir eşle yetinecek. Bir tane eşi buldun mu? Tamam. Öp başına koy. Yani şimdi ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü. Evet. Az önce söylediğim gibi burada <clears throat> haksızlık, zulüm olmaması gerekiyor. İbn-i Useym, Muhammed İbn-i Useymin rahimehullahu teala diyor ki üç şekilde olur. Birincisi değerli kardeşlerim, bir kimse adalet sahibi olursa, az önce burada söylediğimiz gibi, yani zulmetmeyecekse, adalet sahibi ise. İkincisi, bu hususta ikinci, üçüncü, dördüncü kadını geçindirecek bir mali imkana sahipse, üçüncüsü de o ikiye, üçe, dörde yetecek kadar, ikinci eşe yetecek kadar fiziki yeterliliğe, malum olan şeye sahipse, yani ona gücü kudreti, bedeni gücü kudreti yetiyorsa, bunları bir arada bulunduruyorsa evlenebilir. Ama burada hemen şunu belirtelim, bizim örfümüz, toplumumuz nasıl?
Bunu kaldırmıyor. Evet, biz bu ayet-i kerimeye iman ediyoruz. Kadınların da iman etmesi gerekiyor. Fıtri olarak kadınların kendi aralarında bundan hoşlanmamaları, yani ikinci eşten hoşlanmamaları ayrı bir konu. Hükmü kabul etmemeleri ayrı bir konu. Hükmü kabul etmiyorsa, ben böyle bir şey kabul etmiyorum, bunu böyle bir şey olamaz diye reddediyorsa bu sakıncalı, bu tehlikeli bir şey. Ama ben yani hoş görmüyorum, bunu kaldıramam gibi kendi nefsini öne sürüyor ise bu ayrı bir şey, bu olabilir yani. Arap toplumunda bu örfen vardır. Onlarda bile böyle şeyler sıkıntılıdır yani eşler arasında. Kumalık mevzusu devreye girdiği zaman kaldıramayabiliyorlar. Aleyhisselatü Vesselam'ın eşleri arasında da çekişmeler olmuştur yani. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, örfe burada dikkat etmemiz gerekiyor ama bir insanın, ben şurada açık açık söyleyeceğim şimdi, bir insan ihtiyacı varsa, özellikle şehveti yönden ihtiyacı varsa, ihtiyacını gideremiyor ise bir kişiyle, yetmiyor ise ikincisiyle evlenebilir. Deminki söylediğim şartlar yerine geldiği sürece adaleti sağlayacak, bir de adaleti sağlayacak, haksızlık etmeyecek. Ondan sonra ona yeterli olacak kadar imkanı olacak. Ve bunu gizli yapmayacak. Gizli kapaklı iş çeviriyor bizim insanlar. Ondan işi bitiriyor, ondan sonra bize haber veriyor. Şöyle şöyle oldu, nikah kıydık veya kıyacağız. Ne yapacağız diyor. Ya böyle olmaz ki subhanallah. Nikahın 4 tane şartı var. Mertçe, erkekçe yapacak. Yani böyle bir şeye ihtiyacın olabilir. Buna kimse karşı çıkmaz. Harama düşmektense ikinci, üçüncü evliliği yapabilir bir insan. Örfe rağmen yapabilir. Örf hiçbir zaman dinin önüne geçmez. Örften dolayı çekinirsin, korkarsın. Bizim yaptığımız gibi. Bu ayrı bir mevzu. Ama yahu yapacağın zaman mertçe yap bu işi. Niye gizli kapaklı yapıyorsun? Evet, eşinden izin almak zorunda değilsin yani. Böyle bir zorunluluk yok. Ama eşinden izin almadığın zaman ötekinden de almıyor, berikinden de almıyor, gizli kapaklı iş çeviriyor. Böyle yok. Nikahta ilan esastır. Dolayısıyla da eşine de duyuracaksın. Nikahta ilan esastır. İki tane şahit, kadının velisinin izni, o kadının velisi ikinci eşliğe razı olacak mı? Oldu diyoruz. Ondan sonra mehirini verdin. Şahit, icap kabul, 4 tane şey gerçekleşti. Geriye ne kaldı? İlan, nikah ilanı. Nasıl ilk evliliğinde eğer meşru bir evlilik yaptıysak, yemek yedirdiysen böyle erkekçe hodri meydan yemeğini yedireceksin. Herkese ben evlendim diyeceksin. Gizli kapaklı, kıyıda köşede. Ondan sonra kimseye haber vermeden böyle evlilik olmaz. Çünkü nikahın ilanı çok önemli bir şeydir yani.
Aman ha, yani bu hususta bu şartlar olmadığı sürece böyle bir şeye kesinlikle tevessül etmeyin. Harama düşüyor insanlar. Harama. Yani yanlış işler çevirerek. Kadının ikinci eşin velisini olmadan nikahlıyor. Şahit oldum ben bunlara, gördüm. Ondan sonra ilan etmeden öyle devam ediyor. Haram iş diyor.
Hanımına demiyor yani, değil mi hocam?
Efendim?
Hanımına demiyor yani.
Hanımına desin demesin önemli değil. Bunu demiyorum. İlan etmeden derken insanlara ilan etmeden.
Anladım.
İnsanlara ilan ettiğin zaman zaten hanımına da ilan etmiş oluyorsun. Yani sadece birinin kulağını fısıldayıp da ilan ettim olmaz bu yani arkadaş. La ilahe illallah. Subhanallah.
İlan etsin ki gelsin mahallede taşlasınlar oradan sürsünler. Yasalarımız izin vermiyor.
Yasaların izin vermiyor. Ayrı bir mevzu. Yani şu an göz yumuluyor. Bakın yasa bir ayrı bir mevzu. Evlenen evleniyor. Bunda sıkıntı yok. Bak bir daha söylüyorum. Gerçekten bir insanın yani şehvet olarak buna ihtiyacı varsa bunu yapsın. Bedeni olarak buna ihtiyacı varsa bunu yapsın. Harama düşmesin. Ama bunun şartlarını yerine getirerek yani usulünce yapsın diyoruz. Ha bu ortamda herkesin ihtiyacı olabilir. Herkes yani buna meyilli olabilir. Ama herkes bu üç şartı sağlayamadığı sürece sabredecek kardeş. Bir tanesiyle yetinecek. Bitti. Ahiretteki Rabbimiz nasip ederse oradakileri düşünecek. Orada Allah Azze ve Celle müminlere neler vaat ediyor neler. Şimdi oraya girmeyelim. Daha fazla uzatmadan şurayı bitirmek istiyorum.